Merhaba arkadaşlar. Merhaba Ada. Merhaba Alya Şeker.
Benim adım da Aliye. Aliye demeyi, Alya Şeker demeyi bırakın artık Aliye değil.
Evet. Adacığım sen bugün ne oldun böyle?
Kabak oldu. Kabak. Kabak.
Kabak mı oldun? Çok tatlı bir kabak olmuşsun sen.
Şunun saçına bakın. Şuna bakın.
Evet, kabağın sapı şeklinde bir şapkası var Ada'nın. Alya sen ne oldun? Alya seni de bir görelim.
Bacağına bakın.
Aa, bir pisicik olmuş.
Ben de küçük oldum. Kedi oldum.
Evet, sizin kostümleriniz çok güzel. Peki sizinle bir oyun oynayalım mı? İster misiniz?
Evet öyle.
İster misin Adacığım sen de?
Evet.
Tamam. O zaman ne oynuyoruz biliyor musunuz? Kostümlerinize uygun bir oyun oynayalım, olur mu? Evet. Şimdi elimde abur cuburlar var. Ve ben bunları saklayacağım. Ada ve Alya Şeker bunları bulacak. Anlaştık mı? O zaman sizi dışarıya alalım. Siz dışarıya çıkın biz saklarken. Adacığım hadi, Alya'cığım sen de.
Hadi.
Siz dışarıya çıkın, biz saklayalım bunları.
2, 1.
Evet, hazır mısınız? Sakladık. Hadi bulun bakalım.
Ready,
Acaba abur cuburlar nerede? Bakalım Ada mı bulacak, Alya Şeker mi bulacak? Alya Şeker birini buldu. Hadi Adacığım sen de ara. Ara bakalım.
Ben de odayla beraber gidiyorum. Ay ne oluyor ya?
Hadi bulun bakalım.
Benim odama şimdi dönüyoruz.
Hadi Adacığım. Nerede olabilir?
Kazanabilirsin.
Hadi Adacığım.
Hadi. Hadi. Hadi.
Hadi Alya.
Hadi. Oyuncakların yanına olabilir.
Ada.
Ben bir de birisini kazandım.
Nerede acaba? Evet, sen bir tane kazandın Alya'cığım.
Gel gel gel.
Bakalım Ada da kazanabilecek mi? Alya Şeker ikinciyi kazanabilecek mi? Adacığım nerede olabilir?
Nerede olabilir?
Nerede acaba? <laughs> Oyun matının altında arıyor Ada. Yok mu Adacığım?
Hey.
Alya yok mu?
Allah.
Uh-oh.
Çekil.
Nerede acaba? Nerede? Ada hadi. Koltuğun artık arkasına geçtiler. Var mı? Bir şey buldunuz mu?
Yok yok yok.
Burada da yokmuş.
Allah. Ali Şeker geliyor.
Adacığım nerede olabilir?
Burada da yok.
Allah!
Ada nerede acaba?
Allah'ım! Amca! Allah!
Bebeğin altında var mı?
Yok, ben az önce baktım. Ben de bak.
Adacığım nerede olabilir acaba?
Ah, siz görürsünüz.
Ne buldun? Ada da buldu. Aferin sana.
Şimdi benim
Evet, diğerlerini bulalım. Küçük hamburgerler vardı.
Allah!
Bakalım hanginiz bulacaksınız? İkisi de birer tane kornet buldu. Hani küçük hamburgerler nerede?
Allah!
Hala bulamadınız.
Bu kırmızı, bu kırmızı.
Evet, hadi bakalım, küçük hamburgerleri bulamadınız ama. Koltuğun altına kadar geçtiler. Var mı bir şey? Bence orada yok, farklı yerlere bakmalısınız.
Anne, koş, koş, koş!
Alyacığım. Buldun mu?
Neden
Ne buldun? Küçük hamburger bul. Bir tane daha küçük hamburger var. Hadi onu da bulun.
O da benim de.
Hadi onu da bulun.
O da benim de. Sonunda bulacağım efendim.
Adacığım nerede acaba? Bulabildin mi?
Ne?
Nerede acaba? Nerede acaba? Oyuncak kutusunun içinde var mı bir şey Ada?
Yok.
Uh-oh.
Burada da yok.
Nerede acaba?
Burada da.
Adacığım onu koyalım masaya, diğerini bulalım. Bir tane daha var. Alyacığım nerede?
Böyle yerlerden geçiyor.
Oralarda yok, oraya baktınız, başka yere bakın.
Burada bir şey yok.
Nerede acaba Ada? Ay yavaş çarpıştınız.
Allah'ım burada da ne? Nerede? Allah. Çıldırdım ben resmen.
Ay bulamadınız.
Nerede?
Evi talan ettiniz ama hala daha bir küçük hamburgeri bulamadınız.
Nerede?
Nerede acaba Adacığım, nerede? Tekrar oyuncak kutusuna geldi Ada. Var mı bir şey Adacığım? Biraz daha eşeleyin bakalım.
Nerede? Burada. O da nerede?
Biraz daha eşeleyin. Ay birbirlerine çarpıyorlar.
Allah!
Anneciğim orada var mı?
İzliyorum, bakıyorum.
Var mı? Baktın mı?
Bakıyorum.
Ada sen nereye bakıyorsun?
Nerede acaba bu ya? Nerede? Bir tane hamburger vardı. Nerede acaba?
Şimdi gördüm.
Orada var mı bir şey? Bence iyice eşmelisiniz. Biraz kopya vermemi ister misin Ada? Olur mu?
Bana da.
Adacığım olur mu? Biraz kopya vereyim mi sana?
Bana da ver kopya.
Sen buldun ama Alya'cığım. Adaya biraz kopya verelim mi?
Bak yok benimki. Benim küçük hamburgerlerim yok.
Adacığım. Bir tanesini sen bulmuştun ama. Ada bulsun bir tanesini de.
Benim küçük hamburgerlerim yok ama. Bak. Sadece odanım var.
Onu sen bulmuştun Alya'cığım. Ada bulamadı küçük hamburgeri. Nerede acaba diğer ham?
Ki.
Tamam hadi bulalım beraber.
Nerede?
Nerede acaba? Hadi diğer hamburgeri bulalım. Nerede? Adacığım nerede? Ay nasıl eşiliyorlar? Buldunuz mu? Oyuncak kutusunun içerisinde mi acaba? İyice bakın, iyice bakın.
İçine giriyoruz ya.
Evet, oyuncak kutusunun içerisine girdiniz. Bence onu devirelim mi? Ay bir tane diş buldu Alya Şeker. Adacığım var mı bir şey? Sen ne buldun Ada?
Bir şey buldum. Bir şey buldum. Bir tane bir şey buldum.
Neymiş o? Küçük dinozorlar.
Ama kuş.
Adacığım içine girdiniz.
Orada. Ay şimdi.
Oyuncak kutusunun içerisine girdiniz ama siz ya.
Şimdi bulduk. Şimdi bulduk. Şimdi bulduk.
Şirin buldunuz. Küçük hamburger arıyoruz ama.
Şimdi bulduk.
Evet.
Ana.
Var mı bir şey? Var mı? Nerede acaba? Oyuncak buluyorsunuz. Küçük hamburger nerede acaba?
Nerede?
Nerede acaba? Nerede? Burada mı acaba?
Allah! Deverim vardı bu. Bu böyle
No, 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 no. Bu böyle olmayacak, evet. Devirin bakalım bunu. Nerede bu abur cubur ya? Eyvah!
Aa! Çamaşır makinesi.
Evet, çamaşır makinesi.
Yok bulmadı.
Adacığım iyice bir bak bakalım. <laughs> Aferin size.
Uh-oh.
İkiniz de buldunuz.
Yine saklayalım mı anne?
Evet, aferin size.
Yine saklayalım mı?
Evet.
Yine saklayalım.
Yine mi saklayalım? Tamam, yine saklayalım o zaman. Önce bir arkadaşlara bay bay diyelim.
Bye bye arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Ya burada ne oluyor?
Hoşça kalın.
Burada hep Hayvanlar var arkadaşlar.
Hadi siz oynamaya devam edin. O zaman görüşmek üzere Alya'cığım. Görüşmek üzere. Hoşça kal. Hoşça kal.
Ben de hayvan.
Adacığım hoşça kal.
Anne. Olabilir. Direkt yapıştı.
Eve dönme zamanı geldi. Gelecek Halloween'de görüşmek üzere.